Evet arkadaşlar, Ahşap Baba ben. İstanbul'daki Galip Ağırkaya hocamızın YouTube'unda gördüğüm bıçak iskarpela bileme videosunu seyrettikten sonra keçeyi bulduk. Burada olan keçeyi, yani kumaş keçe, onun dediği gibi kamuflaj değil ama ben Ankara'da bunun bez halini buldum. Kendi taş bileme aletine bir tarafını, onun montajını yaptım. Ve bıçaklarımı burada olduğu gibi bilemeye başladım. Ve bıçaklarda farklı sonuçlar elde ettim. Yani önceden biz de yıllardır yontu yaptığımızı zannediyormuşuz ama baktığınız zaman kendimizi de yoruyormuşuz. O yüzden bıçakları onun gösterdiği yöntemle, yani bu şeyde kullanılan polisaj bezi olarak geçiyor ve polisaj macunu. Ben bunu nasıl kullanıyordum? Gene YouTube'da farklı kanallarda işte biledikten sonra bir derinin üzerine yeşil polisaj macununu sürerek masat görevi yaptırıyordum bıçaklara. Onlar da keskinlik kazanıyordu ama tabi bunda olduğu gibi parlaklık ve keskinlik, yani iyi bir keskinlik hiçbir zaman elde edememiştim. Onun da videolarında baktığım zaman ahşap yontu ustası olmamıza rağmen imrendiğimiz çok noktası var. Sağ olsun o da zaten yaptığı işleri ortaya koyuyor, saklamıyor. Ona hem teşekkür ediyoruz. Bize de bu konuda ufkumuzu açtığı için. Nasıl bilendiğini ben de burada uygulamalı olarak size göstereceğim. Mevcut elinde kalan bıçağı bu mesela en büyük yaklaşık 26'lık işte bir bıçak. Tam oluk bıçak. Bunda keskinlik nasıl? Buradan göstereyim. Yani çıkartıyor ama tabii zorlanıyor. Temiz çıkartıyor ama zorlanıyor. Ben bunu burada şeyde bilemesini yapacağım.
Evet arkadaşlar, zaten burada parlaklığı görüyorsunuz. Yani fazlasıyla çok işe yarıyor. Zaten bu parlaklık olunca haliyle kılağı dediğimiz kısım ortadan kalkıyor. Yani pürüzsüzlük, tam bir pürüzsüzlük ortaya çıkıyor. Eğer bilemeniz de iyiyse, yani bıçaklar iyi bir usta tarafından bilendiyse burada da onun keskinliğini yapıyorsunuz atölyenizde. Evet, zaten bu şekilde yongalar çıkıyorsa dairemsi dairemsi güzel bir bileme olmuş demektir. Yani bütün bıçaklar neredeyse bu teknikle güzel bileniyor. Özellikle bizim bu kılavuz dediğimiz ve bıçaklarımız önceden sıkıntılıydı. Şimdi gayet güzel. Bu şekilde burada küçük yongalar çıkıyor. Yani hem oluklarda hem de kılavuzlarda çok güzel bir teknik. Hadi düzleri bir şekilde bileniyordu ama kılavuz ve oluklarda çoğu zaman sıkıntı yaşıyorduk. İçerisine zımpara vuruyorduk. Bu teknikle yani taşlama aletine bez keçe takarak bu iş gayet güzel. Hatta dediğim gibi renkler, parlamalar, renk değişiyor komple. Ve insan çalışırken daha büyük keyif alıyor. Evet, buradan tekrar teşekkür ediyoruz Galip Ağırkaya hocamıza. Siz de Ankara'da olanlar için bu bez keçeden tedarik ettiğim bir yer var. Yönlendirebilirim. Çok da uygun fiyata satıyorlar. Bilginiz olsun sitelerde. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için.
Evet arkadaşlar, bizim kullandığımız bıçaklar da Türkiye'de üretilen skarpelalar, Maraş'dan getirdiğimiz. Yani baktığınız zaman çelik kalitesi aslında tabii diğer o Avrupa'yı şeylere göre daha düşük. Fiyatı da tabii ona göre daha uygun. Ama gene de bilemekle, belki sık bilenerekten aynı kaliteyi bir nevi sağlıyor.